Ben İbrahim, derin sularda yüzmeyi öğrenen, kalbin kanayıp vermediği cevapları, gökyüzünde yıldızlarda, tek ve çift sayılarda, ebced ve de hurufide, dağların zirvelerinde, karanlık kuyu ve dehlizlerde, korkuyu güçlülerin gözlerinde arayan, bulduğu her cevapla yeniden, yeniden yanan İbrahim. Ben İbrahim, Monalis'ten olmaz Sofya'dan doğma Pargalı dönme. 15 yıldır görmedim annemin yüzünü. Aynalardan kaçtım. Suretimde kardeşimin, annemin, babamın eksik parçalarını aradım. Aradıkça kayboldum, dönemedim. Ufuk yön yoktu. Tutamadım ellerini. Kulağımda annemin çaldığı keman, ondan öğrendiğim nameler. Çocukluğumun ana yurdundan kaçırdığım elimde kalan tek miras.
Ne oldu Pargalı? Deniz mi dokundu?
17 sene evvel bu denizde ayrıldım ailemin yanından hünkârım. Onu hatırladım. Çocukken ağlayarak geçtiğim bu büyük denizi. Onu hatırladım.
Merak etmiyor musun aileni? Rodos'tan zaferle dönelim. Seni Parga'ya yollayacağım.
Şehzade Mustafa olsa şimdi alır eline tahta kılıcını cenke koşar. Sonra da der ki sıkıldım, ata binelim.
Nasıl da özletiyor kendini Mustafa'm. Dün gece yine rüyama girdi. Mangala oynayalım diye tepemdeydi.
Hünkârım baskın var, topa tutulduk. Hünkârım! Hünkârım! İsabet aldık, batıyoruz.
Hakkını helal et Pargalı.
Helal olsun. Bin defa helal olsun.
Söyle Ferhat Paşa, nasılmış aslanım? Bitti mi savaş? Aldık mı Rodos'u?
Efendim, henüz teyit edemediğimiz bir haber aldık. Hünkârımızın kadırgasının battığı söyleniyor.
Oğlum nasıl? Konuş Ferhat Paşa, söyle. Ne oldu aslanıma?
Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olabilir.